Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Alpine F1 2020 kariyerimize kaldığımız yerden Monza'dan devam ediyoruz. Biliyorsunuz bir önceki bölümde Hollanda'da inanılmaz bir galibiyet almıştık. Orada çok hızlı değildik aslında ama bu galibiyeti almaya başlamıştık ama Monza'da çok hızlı olacağımızı düşünüyorum. Çünkü bol düzlükler isteyen bir pist, motor gücüne önemli olan bir pist ve bizim motor gücümüzü en ikinci takımız biliyorsunuz. O yüzden pole ve galibiyet şansımız çok yüksek diyebilirim. Şimdi ilk turumuzu tamamlıyoruz Monza'da. Bu arada arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz, bunun gibi birçok video izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın mutlaka. Q1'i 12. sırada tamamladık. Zaten çok önemli bir tur atmadım öyle. Q2'yi bir orta hamur denemesi yapabilirim arkadaşlar. Yarış orta hamurla başlamak daha mantıklı olabilir belki. O yüzden ilk turumu bir orta hamurla deneyeceğim. Kötü tur gelirse tekrardan zaten soft'a geçebiliriz. Serimiz de çok güzel bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şampiyonda puan farkını indirdik. Bu yarışta kazanırsak daha da iyi olacaktır. Zaten bu yarışmada Rusya'da hızlı olacağız. Singapur'da gelen güncellemelere bağlı. Eğer çok başarılı güncellemeler yapamazsak orada yavaş kalabiliriz. Çünkü aerodinamik ve şasi tarafında yavaş kaldık. Şu an gerilerdeyiz. O yüzden buradaki yarışlardan galibiyetlerle ayrılmamız gereken pistler diye söyleyebiliriz. Turumun sonuna doğru geliyoruz. Ve 1.19.7 Q1'deki derecemizden daha iyi bir tur attık ve en hızlı tur elde etmiş durumdayız şu an. Ama 4. sıraya kadar düştük ve çok yakın olduğu için ilk onla 0.5 falan olduğu için risk atmak istemedim. Zaten çok işte soft'la tur atmış. Ben de o yüzden tekrar soft'la piste çıktım arkadaşlar. Turun sonuna doğru geliyoruz. İkinci sektörde mor yaptık. Ve 1.18.968 çok iyi bir tur geldi ve ilk sırada tamamlıyoruz Q2'yi ve takım arkadaşımız Alonso da maalesef elenmiş oldu. Tam bir saniye fark var Fernando Alonso ile aramızda. Kötü oldu elenmesi Alonso'nun. Q3'e doğru çıkıyoruz şimdi arkadaşlar. İlk turumuz için Q3'e çıkmaya başladık. Pole hedefimiz, inşallah pole alabiliriz. Bu da çok hızlı izlediğim gibi. Burada ve Rusya'da galibiyetlerle ayırabilirsek burada daha garanti ama Rusya biraz daha sıkıntı olabilir. Çünkü Rusya'nın son sektörü mekanik yol tutuş istiyor daha çok. O yüzden orada yine de şansımız, galibiyet şansımız biraz daha az gibi. Turun sonuna doğru geliyoruz. Pek iyi bir tur olmadı bu tur. 1.19.590'da şu anlık 3. sıradayız. Bayağı bir kötü tur attık zaten. 6 sıra kadar gerilemiş. Şimdi tekrardan piste çıktık. Neyimiz var neyimiz yok piste dökeceğiz arkadaşlar. Bu turda pole için ve şansımız olduğunu düşünüyorum. Çünkü Q1'de kattığımız dereceyi gördünüz. Q2'deki. Ve ilk viraja bayağı bir zaman kazandık. Şu an 0.2 kazanışla geliyoruz. Daha ilk virajlarda
Just 30 seconds left in the session.
Ve ilk sektörde mor derece elde etmiş durumda. Şu an ilk sektörde mordayız. Bayağı bir arkadan kaymaya başladık bu tarafta. İlk sektör morla geliyoruz. Parabolika'yı dönmek üzereyiz. Bakalım pole mi gelecek? Parabolika'yı döndük, start düzüne geliyoruz ve 1.18.596 attık. Bakalım pole alabildik mi?
Okay, good job, mate. Really well done. That was a fantastic drive.
Ve kariyerimizin ilk pole pozisyonunu yarım saniye farkla almayı başarmıştık.
We're all ready for tomorrow's race, but before we begin, let's have a quick look at those who will be fronting the grid.
Yarım saniye 0.3 saniye farkla pole pozisyonu alıyoruz ve yarış gününe geçiyoruz arkadaşlar.
An Alpine, Hamilton and Van. We're back in Italy once again for another round of the Formula One World Championship.
Monza'da sıcak bir havayla yarış günündeyiz.
And what a great race is in store for us today here at the oldest circuit on the calendar.
Monza'da biliyorsunuz geçen sene müthiş bir yarış olmuştu. Pierre Gasly'nin galibiyetiyle inanılmaz bir yarış olmuştu.
Monza hosted its first race all the way back in 1922, with top speeds reaching 215 miles per hour.
Lewis Hamilton ceza almıştı. Pitten geçme cezası almıştı. Dur kalk cezası almıştı hatta.
Only a few places can challenge Monza's crown as the fastest circuit in F1.
Formula 1 tarihinin en efsane pistlerden biridir. Formula 1'in kuruluşundan belli. Burada yarış yapılıyor biliyorsunuz.
Hard braking zones going into the three chicanes make up the majority of the 11 corners on this 3.6-mile circuit.
Ferrari'nin kendi evi, Tifosi'nin kendi evi. Burada Ferrari'lerden en son kazanan Charles Leclerc olmuştu.
And just in case the slipstream wasn't enough, two DRS zones will help.
2019'daki yarış. O da efsane bir yarıştı. İnanılmaz bir yarıştı biliyorsunuz. İki Mercedes'e karşı bayağı iyi dayanmıştı Charles Leclerc.
Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race.
Şimdi hep birlikte arkadaşlar grid'e bakıyoruz.
It's Alpine in pole position then, and Lewis Hamilton completes the front row.
Pole pozisyonunda biz varız. İkinci sırada Lewis Hamilton. İlk defa ilk çizgiden başlıyoruz.
As we continue through the rest of the grid today, we have Norris, Bottas, Sebastian Vettel and Verstappen, Leclerc, Perez, Sainz and Lance Stroll, Gasly, Raikkonen, Daniel Ricciardo, they've taken a grid penalty, and Mick Schumacher, Giovinazzi, Russell, Nicholas Latifi and Nikita Mazepin.
3 Lando Norris, 4 Valtteri Bottas, 5 Sebastian Vettel, 6 Max Verstappen, 7 Charles Leclerc, 8 Sergio Perez, 9 Carlos Sainz, 10 Lance Stroll, 11 Pierre Gasly, 12 Kimi Raikkonen, 13 Daniel Ricciardo, 14 Mick Schumacher, 15 Antonio Giovinazzi, 16 George Russell, 17 Latifi, 18 Nikita Mazepin ve son sırada Alonso ve Tsunoda var.
Fernando Alonso, they'll be starting further back after an earlier grid penalty.
Alonso grid cezası almış durumda. Her zamanki gibi arkadaşlar soft'la başlayıp medium'la tek pit stop'la yarış bitireceğiz.
Now that we've got some points on the board, let's continue this form and aim for another top 10 finish.
Benzinimizi az alıyoruz. Start çok kritik. Bakalım nasıl bir start alacağız. Işıklar yanmaya başladı. Monza'da, İtalya'da startı vermek üzereyiz. Startı verdik. Güzel bir çekiş yakaladık şu an. Hemen çok rahat bir şekilde öne geçtik. Bottas çok iyi bir çekişle Lewis Hamilton'ı ve Lando Norris'i geçmiş gibi gözüküyor şu an. Biz de çok rahat bir şekilde ilk viraja yerimizi koruyarak gelmiş olduk. Pole'den başladığımız yarışta ilk viraj çok rahat lidere dönüyoruz. Bottas'la Norris'in kapışması var arka tarafta. Onların kapışmasından bize faydalanarak hemen fark açtık. Daha ilk viraja da Lewis Hamilton bayağı bir ağır kaldı. 4. sıraya kadar geldi Lewis Hamilton. Lesmo virajına doğru geliyoruz şu an.
Bottas da bu arada Lando Norris'i geçmiş oldu. Lesmo virajına gelmeden önce ikinci Lesmo'ya dönüyoruz. 0.7 saniye fark var. En çok güzel geldi zorlandığım bir askeri şikan arkadaşlar bu taraf. Burada bayağı bir zorlanıyorum. Çıkışında özellikle bayağı bir fark kapanıyor. Birazdan görürsünüz. Tam çıkamıyorum. Tam gaz çıkamıyorum çünkü arkadan kayma çok yaşanıyor burada. Görüyorsunuz bayağı bir fark kapandı. Hemen 0.3'e kadar düştü. Bottas da 0.7 ile gelmiş halbuki. Fark orada. Ve ilk turu lider tamamlamak üzereyiz. Parabolika'yı dönüyoruz. Monza'da pole'den başladığımız yarışı ilk turu lider tamamlayacağız. Arkamızda Valtteri Bottas var. En turda aldık. Dördüncü turdayız. Bottas bayağı bir yaklaştı bu turda. DRS ile beraber bir atak şansı olabilir bize Valtteri Bottas'ın. Start düzlüğünde Perez bayağı bir kopmuş durumda. Şu an ilk 4 arasında mücadele var. Ondan sonrası bayağı bir geriye düşmüş durumda. Red Bull çok geride. Kariyerde şu an Red Bull bayağı bir geriye düştü. Start düzlüğüne çıktık. Kaçmaya çalışıyoruz Bottas'tan, HB Koldur ve DRS'sinden. Enes tur geldi Valtteri Bottas'tan. Ama düzlük inanılmaz hızlı olduğu için DRS ile bile bile bakın zor yetişiyor şu an Valtteri Bottas bize. Ve geçilmedi. Yerimizi koruduk. Yerimizi koruduk. Bu turda da yerimizi korumaya başardık Valtteri Bottas'a karşı. Galibiyet bizim için çok önemli. Lewis Hamilton şu an 4. sırada. Bayağı iyi. Puan farkını daha fazla kapatmış olacağız eğer böyle bitirebilirse Hamilton. Bottas da bizi bayağı bir baskı altına aldı. Burada biraz körpe taştık. Hafif bir arkadan kayma yaşadık o tarafta. Monza'da benim en çok sevdiğim pistlerden birisidir arkadaşlar. O yüzden de biraz daha hızlıyız. Askeri şikanı döndük. Bottas çok büyük bir farkıyla geldi yanımıza kadar Valtteri Bottas. Yan yana şu an Bottas'la Parabolika'ya doğru yan yana geliyoruz. İç taraf bizde. İç taraftan frenledik ve Bottas'a karşı yerimizi koruduk. Bottas'a karşı bu tarafta yerimizi korumaya başardık. DRS ile bakalım. DRS ile beraber bakalım Bottas gelebilecek mi? Bu arada Tsunoda yarış dışı kaldı. Bottas DRS'yi açmış durumda. Çok büyük bir farkla geliyor. Kapatmaya çalıştık Bottas'a. Ama Bottas zorla geldi. Yan yana hala. Biraz geçmiş oldu ama geç frenle içeri doğru attık kendimizi. İç taraftan çok geç frenle. Biraz çizgi kaçırdık bu tarafta ama yerimizi korumayı başardık Valtteri Bottas'a karşı. Burada oyunu bir kısa dondurdum arkadaşlar. Çünkü oyun kaydı almamış geri kalan tarafta. Ben yanlışlıkla kaydı dondurdum, alıyor sanıyordum. Geri almamışım. O yüzden 9. turda devam ediyoruz. Orada Bottas Norris'e geçildi. Tekrarında alamadığım için, oyunu dondurduğum için bir için çıkıp geri girdim yarışa.
Push now. We're boxing this lap.
Right, come in at the end of this lap.
O yüzden o tarafı tekrar vermedi. O yüzden startta gösteremedim size arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu bölüm böyle olsun artık. 13 tura girdik. Bu turda pite gireceğiz. Artık orta hamura geçeceğiz. Norris bayağı bir yakın. Burada biraz çimene kadar taştık. Hafif bir arka kaymadan dolayı. Lando Norris geliyor. Burada ama geçiş şansı çok zor. Lando Norris'in. Çok güzel döndük bu şikanı. Lesmo virajına doğru geliyoruz. Sergio Perez 8 saniye fark oldu. Şu an ilk 4 için büyük mücadele var. Galibiyet mücadelesi ilk 4 kapışıyor diyebiliriz. Düzlüğe çıktık. Norris DRS ile beraber geliyor ama McLaren biz düzlükte o kadar hızlı değil ama yine de büyük bir fark ile geldi Lando Norris. Ama burada geçiş yapması çok zor. Kendini gösterdi iç taraftan. Çizgiden frenliyoruz ve çok rahat bir şekilde yerimizi koruduk. Bayağı bir momentum kaybetti o da Lando Norris. Önden kayma yaşamış gibi gözüküyor. Biz de bayağı bir çıkışta zorlandık. İnanılmaz bir mücadele var şu an burada. Dörtlü bir mücadele var. Galibiyet için Norris geliyor. Kendini gösterdi. Sağ sol yaptı Norris ama geçiş şansı bulamadı. Lando Norris geçiş şansı bulamadı. Düzlüğe çıkıyoruz. Ve pite doğru yöneldik. 3 pilot birden pite yöneldi şu an. Lewis Hamilton hariç herkes pite girdi ilk 3'te, ilk 4'te. Hamilton bir tur daha fazla kalacak gibi gözüküyor. Bakalım mekaniklerden nasıl bir servis alacağız. Çok kritik şu an pitler. Ve önde dönmeyi başarıyoruz. Önde dönmeyi başardık. Norris'in önde dönmeyi çok rahat bir şekilde başardık. Önümüzde birkaç pilot olacak gibi gözüküyor. Mick Schumacher'le yan yana geliyoruz. Umarım önüne dönebiliriz Mick Schumacher'in. Ve Mick Schumacher'in önüne dönmeyi başarıyoruz. Bottas Mick Schumacher'in gerisinde kalmış. Bottas Mick Schumacher'in gerisinde kalmış. Zaman kaybedecek büyük ihtimalle Valtteri Bottas. Bu iyi oldu. Biraz farkı açmış oluruz biz de Valtteri Bottas'la. 11. turun sonundayız.
Fernando's in for his stop.
Öndeki herkes pite girdi. Bu arada Lando Norris DRS'ye geliyor. Hamilton pit çıkışında yakın çıkacağız gibi gözüküyor Lewis Hamilton'la. Ve Hamilton'ın rahat bir şekilde önünde dönmeyi başarıyoruz. Hamilton da Bottas'ı geçmiş gibi gözüküyor. Bottas bayağı bir momentum kaybetti çünkü Mick Schumacher'in arkasında. Mick Schumacher hala pite girmemiş. Bayağı bir zaman kaybediyor da şu an. Norris geliyor ama burada geçiş şansı çok zor. Lando Norris'le bayağı bir yakın mücadeledeyiz. McLaren de bayağı hızlı biliyorsun. Bizden hızlı genel olarak ama düzlükte biz McLaren'den daha hızlıyız. İkinci sektörde yavaş kalıyoruz McLaren'e göre. Onlar da belli oluyor zaten. Bayağı bir fark kapatıyorlar. Özellikle Lesmo virajlarında.
Ama düzlükte de çok hızlı olduğumuz için geçiş şansı kalmıyor pek Lando Norris'in. Yanımıza kadar geldiğinde zaten düzlük bitmiş olduğu için Norris'in pek geçiş şansı kalmıyor bize karşı. Yine bir yavaş bir şekilde çektik ama şu an yerimizi rahat koruyacağız gibi gözüküyor. Düzlükte bir sıkıntı yaşayabiliriz çünkü Hamilton da çok yakın şu an. İnanılmaz bir mücadele var. Bottas da fark kapatmış gibi gözüküyor şu an. Düzlüğe çıkıyoruz. Bakalım yerimizi koruyabilecek miyiz bu düzlükte? Start düzlüğüne çıktık şu an. Lando Norris DRS ile beraber geliyor. Sağ sol yapıp kaçmaya çalışıyoruz. Alonso'nun Silverstone'da yaptığı gibi. Bu arada Hamilton gitti. Hamilton gitti bir anda. İnanılmaz bir hata geldi Lewis Hamilton'dan. Birazdan bakacağız. Tekrardan ne oldu diye bakıyoruz şu an Lewis Hamilton'ın. Ve bir anda önden kaymayla Hamilton gidiyor ve Bottas. Valtteri Bottas'la temas olmuş. Bottas Hamilton'a çarpmış. Bakıyoruz şimdi Bottas'ın temasına. İnanılmaz büyük bir kaza var takım arkadaşlar arasında. Ve inanılmaz, gerçekten çok sert vurmuş. Kanat mat hiç kırılmamış. Acaba biz kazalar açmadık mı arkadaşlar? Oyunda bu aralar çok bug var. Ön tarafta bakıyoruz. Bu arada Ricciardo çok tehlikeli geldi ve Ricciardo da vuruyor. Ricciardo da Bottas vuruyor. Bottas bayağı bir geriye düştü. Oyunda bug var arkadaşlar. Ben mesela yaptığım ayarları bir sonraki yarışta değişiyor bir anda. Ben de unutuyorum bakmaya. O yüzden büyük ihtimalle kazalar açık olmamış gibi gözüküyor. Çünkü hem Hamilton hem Bottas hem de Ricciardo'nun o kazadan sağlam çıkması imkansızdı. Kötü oldu aslında bu. Hamilton DNF olabilirdi bize. Büyük bir fark kapatabilirdik bu ayarın kapatması. Hamilton Hollanda'dan sonra gene büyük bir hata geliyor Lewis Hamilton'dan. Üst üste hatalar geliyor Lewis Hamilton'dan, yapay zekasından. 8 saniye fark oldu böylelikle Lewis Hamilton'la ve galibiyet için Norris'e baş başa kalmış olduk böylelikle. Bottas çok zararlı çıkan oldu bu kazadan. Puan barajının gerisine düştü gibi gözüküyor şu an Valtteri Bottas. Bu düzlükte yerimizi koruyacağımız kadar mesafe var şu anlık Lando Norris'e karşı. Arka taraftaki podyum mücadelesine bakıyoruz. Max Verstappen Lewis Hamilton'ın DRS ile beraber geliyor. Çizgiyle kaptı var Max Verstappen. İç tarafta Lewis Hamilton var. Yan yana bir şekilde frenlediler. Biraz fazla köpek açtı burada Lewis Hamilton ama mücadeleyi bırakmadı. Çekişle beraber şu an öne geçmiş gibi gözüküyor Lewis Hamilton. Yan yanalar. Max Verstappen karşı atakla geliyor. İnanılmaz bir mücadele var şu an İkisinin arasında. Bakalım kim galip ayrılacak. Hamilton biraz daha avantajlı gibi gözüküyor. Lewis Hamilton ve öne geçti. Lewis Hamilton öne geçmeyi başardı. Bir mücadeleden galip ayrıldı Lewis Hamilton. Lando Norris bize bayağı bir yakın, 0.2 saniye fark var şu an İngiliz pilotla.
Parabolika'ya döndük. Start düzüne doğru çıkıyoruz. Bakalım DRS ile beraber bize bir atak yapabilecek mi Lando Norris? 0.4 saniye fark var. Son sektörde mor yaptık bu arada. Ve çok rahat bir şekilde yerimizi koruyacağız. Farkı açıyoruz hatta, görüyorsunuz. Bataryayı açtığımız zaman. Bataryayı kapattığımız zaman sadece bize yaklaşabiliyor Lando Norris. O kadar hızlıyız yani düzlükte. Bir de yaptığım setup'tan da kaynaklı arkadaşlar. Lando Norris burada çok yakın. Askeri şikanla çıkarken bayağı bir momentum kaybettik orada ama kapıyı kapatınca bir anda yavaşladı Lando Norris orada. Parabolika'ya dönüyoruz. Start düzüne çıkıyoruz. Norris'e karşı yerimizi koruyacağız gibi gözüküyor yine. İyi bir farkla çıktık gibi şu an. Norris geliyor DRS'e beraber ama düzlük bitiyor. Düzlük bitiyor. Norris'in atak şansı kalmadı artık burada. Aynı 2019 Ferrari'de olduğumuz gibi şu an düzlükte çok hızlıyız arkadaşlar. Hamilton bu arada Max Verstappen'e karşı atak peşinde. Çizgiyi kaptı Lewis Hamilton. Arka tarafta bir mücadele var. Ve Hamilton 3. sırayı geri aldı Max Verstappen'den. Hamilton geri almış oldu böylelikle 3. sırayı. Arka tarafta da Ricciardo ile Charles Leclerc'in mücadele var ve Charles Leclerc öne geçmeyi başardı. Yerini korudu yani. 17. turdayız. Lando Norris hala çok yakın bize. Askeri şikanını dönüyoruz. Bayağı bir kötü döndük. Norris çok yakın çıktı burada bize. Yapay zeka buraya çok iyi dönüyor ama biz bir türlü iyi dönemiyoruz. Norris geliyor şu an hava koridoru ile beraber. Çizgiyi hemen alıyoruz Norris'e karşı. Parabolika'ya döndük. Norris DRS ile beraber geliyor şu an. İnanılmaz bir galibiyet mücadelesi var şu an. Norris çok yakın çıktı bu sefer DRS ile beraber kaçmaya çalışıyoruz hava koridorundan. Norris DRS ile beraber geliyor. Çok yakın Norris. Ve yerimizi koruduk. Yerimizi koruduk. Düşündüğüm kadar yaklaşamadı. Düzün sonunda Lando Norris. Yerimizi rahat bir şekilde korumayı başardık.
Yerimizi korumaya devam ediyoruz Norris'e karşı. Norris tüm gücüyle saldırıyor ama biz de rahat bir şekilde düzlükte. Yanımıza bile yaklaşamıyor şu an Lando Norris düzlükte. O kadar hızlıyız. Tekrardan bir atak şansı olacak gibi gözüküyor şu an Norris'in bu düzlükte. Kısa düzlükte. Burada daha yakın oluyor Norris çünkü buranın çıkışında zaman kaybettiğimiz için. Norris burada genelde daha yakın oluyor son tarafta. Ben çok da ERS kullanmıyorum, bir de o da var. Bu arada arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz mutlaka abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Serinin devamını izlemek istiyorsanız siz de kanalıma abone olabilirsiniz. Tam gaz devam ediyoruz. Norris bu arada çok yakın çıktı. Kapatmaya çalıştı Norris'e karşı ama şu an Norris bizi geçmiş gibi gözüküyor. Hafif bir temas oldu orada. Hafif bir temas yaşadık arkadan kayma olduğu için. Norris'e temas yaşadık orada. Ve şu an çizgiden frenleyerek yerimizi korumaya başardık Norris'e karşı.
That was far too aggressive. Clean passes only. We don't want a penalty.
Norris'e karşı yerimizi korumaya başardık. Orada hafif bir temas yaşadık Norris'le. Az kalsın ikimiz de gidebilirdik. Biraz da benim hatam orada. Durduramadım aracı çünkü. Ve artık son tura doğru gidiyoruz arkadaşlar. Monza'da galibiyete doğru gidiyoruz. Max Verstappen ve Hamilton'la 18 saniye fark olmuş durumda. O kazadan sonra Hamilton büyük bir momentum kaybetti. Bir daha da yaklaşamadı bize Hamilton. Artık son virajlara dönüyoruz. Son tura girmiş durumdayız. Yani Norris çok yakın. Burada yine çimenlere kaptık. Teker Norris çok büyük bir farkıyla geliyor. Momentum kaybettiğimiz için overtake açtık şu an ve yerimizi koruduk. Yerimizi koruduk burada da. Burada da yerimizi korumayı başarıyoruz. Norris'e karşı benzinimiz de bitmek üzere. Umarım son virajda da bitmez. Büyük bir hayal kırıklığı olur yoksa bizim için. Lesmo'lara döndük, düzlüğe çıkıyoruz. Bataryayı açtık. Norris hız farkıyla geliyor. Benzinimiz de bayağı yavaş olduğu için yavaş koyuyoruz şu an. Ve burada da yerimizi korumaya başladık. Artık son viraja duruyoruz. Galibiyete doğru gidiyoruz. Baştan sona lidere gittik. Sadece bir tur pitler sırasında lider değildik. 26 tur boyunca lider gittik. Norris bu arada çok büyük hız farkıyla geliyor. Bizim benzin bitmiş durumda. Benzinimiz bitmiş durumda artık.
Son virajı dönüyoruz. Parabolico'yu dönüyoruz. Benzinimiz bitmiş durumda. İnanılmaz gerçekten, bataryayı açtık. Umarım yine döneriz. Norris geliyor hızla. Ve bitiriyoruz. Galibiyet almayı başarıyoruz. Son düzlüklerde benzin bitti ama yine de kazanmayı başarıyoruz gerçekten.
You worked hard for that one. Congratulations.
Nabızımız bir anda <laughs> fırladı ama galibiyeti almayı başardık bu arada. Fernando Alonso da günün sürücüsü seçilmeyi başardı. Gerçekten inanılmazdı. Son düzlükte benzinimiz bitti.
Here we are then, a thoroughly deserved win in Italy after another excellent Grand Prix.
Büyük bir hayal kırıklığı yaşayabilirdik eğer yarışı kazanamasaydık.
Anthony, tell me, what was it that helped them achieve this success?
Well, I honestly feel it was down to the driver and car today. I mean, we can talk driver skill all day, but if you don't have a solid team to back that, you're never going to get anywhere. When you hit that sweet spot of having both an excellent driver and an incredible car, that's when you see results like those we witnessed today.
Make their way up the podium steps, the folks at Alpine have shown once again what it takes to build a successful Formula One team. A well-deserved win for them. So then, it's time to see how this result affects the Drivers' Championship.
Şimdi genel klasmana bakıyoruz. 4 Max Verstappen, 5 Sergio Perez, 6 Ricciardo, 7 Sebastian Vettel, 8 Leclerc, 9 Sainz ve günün son puanı Fernando Alonso olmuş.
It wasn't the best weekend for our championship leader, and their advantage at the top has been reduced. Let's focus on the driver of the day, Anthony Davidson.
19'dan başlayıp ve Valtteri Bottas da puan
Who do you pick?
I think it has to be Fernando Alonso.
alamamış durumda. O kazadan sonra zaten zordu puan alaması.
He got the strategy spot on and consistently had the pace to come through as well.
Let's move on to the constructors. The lead at the top comes down after a strong weekend from the challenging pack.
Ve sürücüler klasmanında 19 puan farka düşürüyoruz artık.
Meanwhile, good work from Aston Martin this weekend, who pushed themselves further up the order.
Lando Norris'te 4 puan fark var liderle. Lando Norris'e de bayağı yaklaştık. 3 sıraya kadar yükseldik. Takımlarla zaten yine çok gerideyiz. Birkaç güncelleme yaptık arkadaşlar. Yaptığım güncellemeleri kayda almayı unutmuşum. Şimdi tekrardan size göstereceğim. Aerodinamik tarafına güncellemeler yaptım Singapur'a yetişmesi için. Şaşi tarafına güncelleme yaptım Singapur'a yetişmesi için. Motora yapmadım. Param yoktu çünkü. Daha çok artık şaşi ve aerodinamik yapacağım. Japonya ve Suzuka için. Bu bölüm bu kadar olsun arkadaşlar. Zaten daha da fazla bir şey yok. Güncellemeleri gösterdim size. Artık bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Burada vites kutumuzu da değiştirdik. Görüyorsunuz. Artık bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.